Daha.
Güzel.
Ya sen çok tatlısın. Bana bak, bana bak, bana bana. Bana bak, ben seni yerim köpek. Çok tatlısın sen. Hadi gel gezmeye gidelim seni. Sen nereden geldin buraya? Gel. Ay yağmur yağıyor sanırsın sen.
Lan fakir bu köpeği nereden buldun lan?
Sana ne? Oo, sen villa almışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ay, ilk defa ağzından iyi bir şey çıktı.
Senden ne?
Sen şimdi burada otur. Ben sen, ben işe gideceğim, tamam mı? Bay bay. Şuraya gidelim ya. Ekmek yiyeceğim.
Ben şurada ekmekçiye mi arayayım da ekmek getirsin. Tıt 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 tıt. Alo ekmekçiye mi?
Aa, telefon çalıyor.
Alo evladım. Ya ekmekçiye mi? Ben ekmek iste isteyeceğim de iki tane. Kaç elmas onu unuttum. Hey, bir ekmek, bir elmas, iki elmas yani. Tamam tamam ben gel iki elmas veririm. Tamam.
Emre zengin miydi o?
Evet evet. Evet evet.
E, kaç ekmek istedi?
İki.
Tamam. Bir dakika. Ha tamam o zaman ben iki ekmek götürürüm.
Tamam tamam.
Burada mı ekmek yok? Burada elmas vardı.
Yani yine fakir getiriciydi lan onu.
Bir ekmek, iki ekmek.
Aa, oturayım da. Bari ya kala.
Ya şuradan çıkamıyorum. Dükkancı emmi ne yaptın hırsızlara?
Hmm.
Yok ekmek çıktı.
Uykum geldi.
Tık tık tık.
Ya, ekmeğim geldi.
Al bakalım ekmek.
Kaç elmas lan?
İki.
İki mi lan? Kaç ekmek lan bu? Tamam. Bakma lan.
Bakayım hiç lan. Neyse tabii tabii. Bakmayayım.
Bir kere çaldıydım. Bir daha bakarsan öldürürüm ha. Bu sefer intikamımı ilk kere öldürürüm. Bir kere öldürmüştüm zaten.
Edeceğim mi? Kolay gelsin.
Tamam tamam. Sana da.
Sağ ol. Acaba Hüseyin'e mi bugün işten bekliyor? Neyse. Çabuk ol zengin.
Getiriyorum lan. Sus bir. İki dakika bir sabırlı olmadın. Ha getiriyorum.
Yağmurda üşüdüm, çabuk ol. Aa, havuz var orada.
Ya benim o. Al elmasını kafana da çal.
Ne senin de havuz? Şu havuz belediyenin bir kere. Ne yalan söylüyorsun?
İşte ben belediyeyim. Lan şaka lan yürü git.
Ha, aynen aynen. Ver lan elmas bana vermiş.
Ekmekçi emmi ben geldim. Hüseyin emmi istedi mi şey? Neydi? Hüseyin emmi ekmek istedi mi? İstedi mi? İstemiştir diye biliyorum ben. Neyse.
Evet istedi istedi.
Kaç tane?
İki.
Ama iki tane elmas alıp geliyorum. Ama Hüseyin emminin daha Hüseyin emmi daha maaş almadı ki. Ben ona neyse borca yazdırdıklarım.
Tamam borca yazdık borca.
Hüseyin emmi ekmeklerini getirdim.
Sağ ol evladım.
Aynen paran yok senin. Borca yaz.
Evet, maaşımı aldığımda sana veririm.
Bor.
Borca yazdın sen.
Tamam borca yazdım. Aa, dur. Sandığına koyayım mı?
Koy koy.
Tamam. Hadi afiyet olsun.
Güle güle, sağ ol.
Oh, kısa günün kârı bir elmas. Bir elmas. Aa şurada bir tane dükkan var. Gidip şeyler, belki bir şeyler satıyordur.
Lan ya çok da yağmur yağıyor. Neyse dışarı çıkayım birazcık.
Aa emmi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gördüğüm kadarıyla burada kıyafet falan satıyorsun.
Evet evet satıyorum satıyorum.
Şu elmastan ne kadar ya? Kaç elmas?
Elmaslar yüz elmas yüz.
Uy çok pahalıymış. Peki şu demir balta ne kadar?
yirmi beş.
yirmi beş mi? Oo. Peki
Yok yok yirmi beş değil, yanlış söyledim. beş.
indirim mi var?
Evet.
Ha iyiymiş. Bir elmasa ne alabilirim?
Taş kılıç.
He almayayım emmi. Kolay gelsin. Belki sonra alırım.
Tamam. Ay, yine de dışarı çıkayım ben lan. Şu belediyenin havuzunda yüzek.
Şuraya. Aa dur şu kıyafetçinin arkasına saklanayım. Sonra o havuza yüzmeye girdiğinde evini karıştırayım. Ha ha ha. Eh gitmiştir salak. Kaç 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 kaç.
Ulan su da buz gibiymiş lan. Neyse yarın gelirik. Evime kaçtım.
Şuraya saklanayım, şuraya saklanayım, şuraya saklanayım.
Islandım da. Lan üstüm başım kirlendi. Bunları çıkartayım mı? Tam bir de duşa gireyim dur.
Görmüyor. Hayır duşa girme, duşa girme, duşa girme. Hayır.
La bunun kapısı açık ya. Neyse.
Aa!
Sen niye buraya girdin lan?
Tamam tamam kaç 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 kaç.
Gel lan buraya, sen göreceksin.
Running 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 running.
Sen göreceksin gününü. Sen göreceksin gününü. Herkes soracağım geçti mi geçmedi mi diye. Sen görün kapımı da açık koymuş.
Ah, sen döveceğim. Ay yapma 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 ne olur yapma.
Gel lan buraya.
Ha.
Sen ne bana vuruyorsun lan?
Köpüş yardım et. Köpüş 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 yardım et. Köpüş yardım et lütfen. Saldır aferin aferin.
Ah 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 ah. Lan bu köpeğini öldüreceğim lan sen. Oy.
Ah, öldürürsün git lan. Hadi yaylan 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 evine evine.
Üf.
Tamam oğlum tamam oğlum.
Ah ah.
Oğlum sakin tamam sakin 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 oğlum sakin oğlum sakin.
Ölümsüzlük totemim var lan. Oğlum ben bu köpeği öldürmezsem.
Sakin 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 oğlum sakin tamam oğlum. Kapını kapat lan sen de.
Ben bu köpeğini öldürmezsem. Sen görün. Ölümsüzlük totemimi elime alacağım.
Oğlum gel gel gel.
Gel lan buraya.
Oy ışınlandı. Hayır hayır git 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 bak. Bak çok kötü sürüyor.
Seni gebertirim o zaman. Elimdekini görmüyorum.
Lan yere git. Bak çok kötü sürüyor kaç.
Ne ne necik burada lan? Piçi piçi.
Tamam oğlum dur. Oğlum dur.
Piçi piçi.
Oğlum dur. Oğlum.
Oğlum bak ne vuruyorsun bak. Elimdeki ölümsüzlük totem bak. Ölmem ben. Oğlum yürü git lan.
Sen de evine git be.
Yetmiyorum lan sana ne?
Neyse öldürsün seni kaçma.
Aa, bas.
Aa evine girdi kaç kaç.
Oğlum bak çık elmas kılıncımdan bir koyarım ha. Yürü git.
Oğlum dur. Dur dur dur. Sen de geç lan. Git şu banyoyu kapını neye kapat.
Hep senin yüzünden.
Bana vurma seni bundan olmazdı. Git banyoda saklan.
Saklamıyorum lan.
Bir sallarım üstüne.
Salla gebertirim onu.
Ha.
Görüyor elimdekini.
Git lan.
Oğlum sanki beni öldürdün de oğlum elimdekini görmüyor.
Git banyoya saklan bak. Son uyarım salarım üstüne.
Sağ. Lan daha deri setini de harcamış lan bu.
Deri setinden giyerim. İstersen zaman giyerim. İstediğin zaman giymem. Sana ne? Bak kaç bak sana bakıyor. Bir bıraksam seni öldürür.
Hani bana bakıyor.
Bak ben sana dedim kaç.
Ha ben uyumaya geldim.
Senin yüzünden uyuyamıyoruz. Yoruldum ya. Bak oturtuyorum.
Oğlum.
Oturtuyorum banyoda şey yapıyorsun. Banyoya saklanıyorsun.
O tuttur lan.
Neredesin? Neredesin lan?
Aa, bir şey yapamıyor ki bu bana.
Lan şuraya girmiş.
Ama şuradan elmam da yiyeyim ya. Her şeyimi yiyeyim ben.
Lan banyoya saklan çabuk.
Oğlum öf ya. Çabuk köpeği götür. Bir daha onu evimde görürsem gebertirim bak.
Gel bili bili bili. Oğlum gel oğlum. Sen git kapının dibinde olursan görür seni. Gel gel gel.
Ne vuruyorsun? Çerez mi?
Gel oğlum gel gel.
Bari buraya girmişken de duş alayım be.
Oğlum gel. Oğlum. Otur. Zengin tek çaresi var bunun. Benim evin orada geleceksin.
Tamam.
Benim evim orada duracaksın ve orada duracağım. Ha sana tamam tamam iyi. Süper tamam. Sana vurmuyor.
Geliyorlar.
Sana vurmuyor. Tamam gel.
Bak şimdi köpek. Şu koyun senden akıllı ha. Şu koyun. Bak. Şu koyun ıslanıyorum ne demiyor bak. Sen geliyorsun insanlara saldırıyorsun.
Bana vurursan saldırır.
Ben sana sana mı vurdum?
Senin yüzünden bugün havuza girecektim, giremedim. Oğlum gel tamam tamam.
Hey sen evimi soyuyordun. Gördüm.
Soymayalım bir kere.
Lan seni bir dinleyecek ben uyuyorum.
Uyuyayım ya. Şu havuza da gireyim. Belki çok iyi olur.
Ya balkona çıkayım da yağmur dinsin. Çok güzel be. Çok güzel.
Aa kaydırak var. Aşırı güzel bu kaydırak. Çok eğlenceli gözüküyor.
Bekle bakayım. Şu havuza gerek. Ha fakir de gelmiş. Ben bilmeyeyim de o, onu izleyeyim.
Yuhu yuhu yay. Oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Ne kadar güzel. Aa, çok güzel. Azıcık güneşleneyim.
Sıra, sıra bende.
Dur. İki elmas diye sanki biri. Aynen. Bugün de bugün de bir kere çalışayım da.
Fakir bak şimdi bak bak. Bak.
Ah.
Bak bakıyor musun?
Ha.
Bak.
Çek boğulacaksın. Yanında elmas var mı? Ekmeğini şimdi buraya getireyim.
Yok yok. Ya, ekmeğim var zaten. Her gün biriktiriyordum, altmış dört tane oldu.
Tamam o zaman. Ekmekçiyim mi? Ne yapıyorsun?
Ya Hasan Emin'in yanına geleyim.
Neyse ekmekçiyim mi ya?
Hasan Emin ne yapıyorsun? Hiç evladım. Öyle oturuyorum.
La yürü git, sen daha komşuların ismini bilmiyorsun. Onun adı Hüseyin bir kere.
Hüseyin mi? Onun Hasan nerede?
Hüseyin. Hasan emmi şu açık hava restoranı.
Hani? Hasan emmi! Hasan emmi!
Ha ben de Hasan emmi nerede diyorum. Hasan emmi nasılsın? İyiyim evladım. Sen nasılsın? Ben de iyiyim.
Şimdi gitti Hüseyin emminin moralini kırdı ya.
Tamam ben geliyorum ya.
Onunla sohbet edeceğini sandı. Neyse. Hasan emmi. Şşş.
Ben geleyim de şundan özür dileyeyim lan.
Şu bir elmasa iki tavuk eti alayım mı?
Al al.
Tamam, Allah senden razı olsun.
Hüseyin emmi pardon demin geldim de sağ Hasan dedim. Özür dilerim. Evladım olur öyle şeyler. Canını sıkma. Tamam özür dilerim Hüseyin emmi. Hadi güle güle. Özür de diledik şimdi havuza. Ama güneşlenmeye gideceğiz.
Ya şu iki tanesini envanterime koyup. Ay yanlış oğlum. Hepsini buraya koyayım. Tamam. Ha. Şimdi hepsini buraya koy. He, hepsini buraya koyacağız. Değil. Hasan emmi al iki elmas. Pardon bir elmas. Çok üzüldüm, çok üzüldüm. Kafam dağıldı bugün. Ne yapıyorsun kimiş? Yiyecek mi? Ah ya bakayım. Bu da benim olsun.
La fakir. Ne veriyorsun bana havucunu?
Ne havucu lan? Bugün dostuma yemek vermedim ya. Dostum sen aç kaldın. Dün o zenginin yüzünden. Ah.
Lan ne benim yüzümden? Allah Allah. Şunun yüzünden. Şu var ya şu. Şu var ya şu şu. Oğlum senin o koyunun olmasın var ya ben de kurt koyacağım. on tane on beş tane koyacağım sen görün.
Ah koyarsın. Benimki çok güçlü. Benimki çok güçlü. Değil mi?
Oğlum ben bir tane koydum mu ölür lan o.
Ya ben senin adını ne koyayım? Sen çok tatlısın. Ee, bir köfte. Tamam, senin adın bundan sonra köfte. Köfte bak. Sen çok güçlüsün. Ona bulaşma. Tamam mı? Kavga kötü bir şey. Neyse uyuyayım.
Bak fakir sevmiyorum ama yine de bir gün yemeğe çağıracağım lan onu. Hatta bugün mü çağırsam? Düşüneyim. Düşüneyim. Ha şuradan telefonu arayayım.
Ben...
Alo fakir.
Lan salak sen duyuyorsun. Benim telefonum mu var?
Lan daha bir de fakir yazmışsın, kayıtlamışsın seni boş boşuna. Lan fakir gel akşam yemeği ye. Gece oldu mu akşam oldu mu?
Şimdi yese olmaz mı? Neyse akşam yemeği. Akşam yerik. Hah gece oldu.
Ha fakir ya hazırladıydım ya.
Nereye?
Hazırladım. Gel şuraya. O burada da aydınlık yok ki neyse.
Neyse. Ne yiyeceğiz?
Altın elma, ekmek, pişmiş tavuk.
Ben tavuk alayım.
Tamam. Kaç tane vereyim?
İki.
Ay kaz değil mi ya? Al yirmi al.
Yirmi tane yiyemem ki.
Tamam iki verelim.
Aslında çok da aç değildim.
Şöyle al iki.
Neyse. İki ver.
Al.
Heh, ver.
Ben de şuradan yiyeyim ekmek.
Atmadın.
Attım. Aldın aldın. Verdim. Bir de sana şuradan şey vereyim ya.
Yo almadım ben tavuk.
Tamam bekle. İki tane vereyim sana.
Hadi iki tavuk, iki tavuk, iki tavuk, iki tavuk. Dört de olur ya. Ya da üç olsun, üç.
Tamam üç.
Kararımı değiştirdim.
Al attım.
Tamam. Nerede?
Ekmek de üç tane atayım. Hatta beş attım ekmek.
Aa şuraya düşmüş. Yok benim hiç ismim yok ya bak. Yiyemiyorum bile. Neyse görüşürüz. İyi ki bunu yapmışsın.
Tamam bir dahakine yeriz hadi. Evimize gidelim uyuyalım. Hmm, çok yoruldum bugün ya. Ah.
Aa, benim de uykum var.